Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere finans piyasalarında çok ciddi paralar kazanmak için arkadaşlar, zengin, zenginliğe giden adım adım yolda sizlere çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bunun adı stop koymak, stop loss. Belki daha önce çoğunuz duymuşsunuzdur. Belki daha önce çoğunuz duymuşsunuzdur ama sizleri, e, size kimse bu e, benden başka bilmiyorum, eğer var mı köşede, kuyuda köşede görmediğim bir videonun içinde anlatıldıysa bilmiyorum ama benim dikkatimi çeken e, videolardan hiç ben böyle bir anlatım görmedim. Ama ben size bu anlatımı yapmak istiyorum sevgili dostlarım. Çünkü bunların gerçekten bilmeniz gerekiyor. Çok arkadaşımız var stop koymak istemeyen, e, stopun önemsiz olduğunu düşünen, ben asla zararına satmam diyen arkadaşlar. Onlar için ben e, önemli bir bilgi vermek istiyorum sevgili dostlarım. Önemli bir neticede bilgi vermek istiyorum. Bakın şimdi sevgili dostlarım. Örnek veriyorum, sizler finans piyasasına giriyorsunuz. İşte bakıyorsunuz fiyatlar iki bin on yediden örnek vereyim ben size mesela. iki bin on yedide burası on dokuz bin küsür, on dokuz bin sekiz yüzlerde burasını arkadaşlar yirmi bin olarak al-, alalım. Bakın burasını yirmi bin diyelim. Hani hesaplamalar kolay olsun diye, küsuratlarla uğraşmayalım diye. Siz sevgili dostlarım yirmi binden bakın şimdi şöyle, e, yazalım. yirmi binden kaç tane diyelim, örnek veriyorum B T C alalım. yüz tane B T C alalım. Ne etti? Sizde iki milyon arkadaşlar. Para verdiniz iki milyon dolar. Ama bunu birim olarak konuşalım. Daha sonra T L falan çevirmenin anlamı yok. Yani iki bin birim para verdiniz. Birimi yirmi bin, e, birimden, tanesi yirmi bin birimden yüz adet B T C'niz oldu. Şimdi buraya kadar sıkıntı yok. Ve siz sevgili dostlarım, ilk etap için konuşuyorum. Burası yirmi bin. Sizin bu düşen piyasada stop olmadıktan sonra kar etme seviyeniz tam tamına bakın üç yıl. Bakın eğer arada çok acil bir gideriniz yoksa, ihtiyacınız, e, çıkmadıysa, hani satmak zorunda kalmadıysanız, bunları da geçiyorum. iki bin on yedi Aralık iki bin yirmi Aralık ayı. Tam tamına üç sene sonra arkadaşlar anca bu seviyede maliyetinize geldiniz. beş kuruş para kazanamadınız. Bakın ilk seviyedeki arkadaşlar için bu, e, ilk yaptığım olayda sürekli ben zararına satmam, zararına asla, e, mal satmam, hisse satmam, kripto satmam diyen arkadaşlar için konuşuyorum. Siz anca üç sene sonra sevgili dostlarım maliyetinize geldiniz. Ama diğer bir arkadaşım var. Diğer bir arkadaşım yüzde on, bakın yüzde on stoplu ilerleyerek sevgili dostlarım işlemini açmaya çalışıyor. Bakın ikincisi de arkadaşlar yüzde on stop oldu. Şimdi düştü. Bunun, e, yirmi binin yüzde onu iki bindir. on sekiz binden stop oldu. Bakın şu kadarlık mesafede stop oldu. İkinci durumdaki arkadaşımın, e, işlemini yapıyorum. on sekiz bin, e, birime düştü tanesi. yüz tane B T C'si vardı. bir milyon sekiz yüz bin birim parası oldu. Artık elindeki B T C'ler şöyle yok. Sadece bir milyon sekiz yüz bin parası var. Tamam.
Ve bu arkadaşım izledi sevgili dostlarım. İzledi böyle. Fiyatı şöyle on binlerde, sekiz binlerde, beş binlerde aldı. Bakın hadi, hadi en dipten üç binden hepsini alsanız çok daha yüksek karlar da. Hadi üç binden aldırmayalım. Hadi on binden aldıralım. Hiç sıkıntı değil. Hadi sekiz bin olmasın, on bin olsun. Şimdi bakın sevgili dostlarım. Benim yeni arkadaşım, e, ikinci pozisyondaki arkadaşım on binden bakın kaç tane B T C alabilir artık? yüz seksen tane alabilir. yüz seksen tane B T C alınca bir milyon sekiz yüz bin parası. Şimdi artık bu durumda para gitti. Şuradaki para gitti. Artık tekrar yerine ne geldi? Ee, yüz seksen tane B T C geldi ve on bin maliyetli. Şimdi izleyin arkadaşlar. Buradaki arkadaşımız eksi iki yüz bin zarar etmemek için, bakın eksi iki yüz bin, yani zarar derken stop olmamak için, zararına satmamak için nasıl bir fırsatı kaçırdığınızı, e, kaçırdığını gösterelim. Bu daha sonra on binden aldığımız, ya tabii ki de daha diplerde çok daha yüksek olur da, hani ben size şimdi şey diyebilirsiniz ya hocam buraya görüyorsunuz üç bin olduğunda üç binden aldınız. Öyle değil. Hadi on binden alsın. Hepsini on binden alsın. Problem değil. on binden arkadaşlar tekrar üç sene sonra mesela yirmi bine gelmiş mi? Bakın yirmi bine gelmiş mi? Gelmiş. Peki benim arkadaşım on binden yirmi bine giderken artık yeni maliyeti on bindi ya, düşerken aldı daha sonra. Şöyle bir şey oldu. Elinde yüz seksen B T C'si vardı. Artık B T C'leri yirmi bin oldu. Buradaki on bin şöyle yirmi bin oldu. Artı yüzde yüz değer kazandı. Çarpı elinde yüz seksen tane B T C'si vardı sevgili dostlarım. üç milyon altı yüz bin parası oldu. İlk durumda bakın ilk durumdaki arkadaşım asla ve asla zararına satmam dedi, stop olmam dedi. yirmi bin tane yirmi bin e, birimden aldığı yüz tane B T C'si iki milyondu. üç sene sonra yine yirmi bine geldi ve iki milyon olarak kaldı. Ama buradaki arkadaşım bakın on sekiz binden, yani yüzde on stopla on sekiz binden stop oldu. Bakın stop oldu. yüz tane B T C'sini sattı piyasaya ve bir milyon sekiz yüz bin parası oldu. Daha sonra gitti on binden, bakın on binden yüz seksen tane aldı. O parayı da elinden çıkardı. Artık bir milyon sekiz yüz bin yok ama adet olarak da arttı. yüz seksen tane B T C'si oldu ama artık on binden maliyetlendi. Arkadaşımın B T C'si yirmi bine geldiği zaman tekrar, yani şu her düşenin çıkan olacağı gibi bakın şurada alıyor, şuralarda on binden alıyor, daha sonra çıktığı zaman. İlk durumdaki arkadaşım üç sene sonra anca maliyetine geldi. Ama ikinci durumdaki arkadaşım on binden yüz seksen tane almıştı, artık yirmi bin oldu. yüz seksen tanesi üç milyon altı yüz bin tane oldu. Gördüğünüz gibi artı iki milyonla başlamıştı. Artı bir nokta altı yüz milyon kar etti sevgili dostlarım. Buradaki iki yüz binin fırsat maliyeti olarak bir milyon altı yüz bin ama diğer arkadaşım hala iki milyonda dolanıyor. Şimdi örneği devam ettireceğim. yirmi bin tane, bakın yirmi bin çarpı elinde yüz tane B T C'si olan maliyeti yirmi bin diye sevgili dostlarım. Pardon, ee, iki milyondu ya. Şu iki milyon diyelim. Diğer arkadaşımın neydi? Elinde on bin tane. Artık yüz seksen tane aldı çünkü stop olmuştu. Artık bir milyon sekiz yüz bin. Bakın.
İlk durumdaki arkadaşım zarar etse bile, ekranda zarar görse bile satmadı. Hala yüz tane B T C'si var. Hala maliyeti yirmi bin. İkinci durumdaki arkadaşım stopunu koydu yüzde on. Eksi buradaki iki yüz bin. Eksi iki yüz bin zararını etti. on binden gitti yüz seksen tane daha al B T C aldı. Ve bir milyon sekiz yüz bini var. Şimdi fiyatların kırk bine geldiğini varsayalım arkadaşlar. kırk bine. Hani bölmeleri kolay olsun diye OBEP OKEK e, ortak bölen katsayını alan rakamları aldım ki daha rahat işlem e, gösterebileyim diye sizlere. Benim arkadaşımın yüz B T C'si vardı yirmi bin maliyetle. Bakın iki milyondu. Artık bu yirmi bin kırk bin oldu ya sevgili dostlarım. kırk bin. Elinde ne kadar var? yüz tane var. Ne, kaç para kazandı? dört milyon. İlk durumdaki arkadaşım ne kadar kar etti? Artı iki milyon bir kar etti. Doğru mu? Parası iki katı. Tamam. Ama ikinci durumdaki arkadaşım on binde. Bakın on binde. Onun da kırk bin oldu. Ama onun yüz seksen tane B T C'si vardı. on sekiz, otuz altı, yetmiş iki, yedi milyon iki yüz bin sevgili dostlarım. Benim bu arkadaşım iki milyonla başlamıştı. bir sekiz yüzden almayacaksınız. Başlangıçta iki idi. iki idi. yedi milyon iki yüz bin. Bakın yedi milyon iki yüz bin beş nokta iki yüz bin. Buradaki sıfırı fazla attım. Neyse hemen şuraya silgiyle sileyim. Be-, o arkadaşım sadece ilk durumdaki stop koymayan, daha alttan almayan arkadaşım iki binden kar ederken, yani hala maliyeti yirmi binde yüz B T C'si varken iki milyon kar ederken, diğer arkadaşım on binden alarak yüz seksen tane alma, e, fırsatını yakaladı ve yüz seksen tane aldıktan sonra da yedi milyon iki yüz oldu ve bunun içindeki ikisinin de iki milyon maliyet arkadaşlar. Şuradaki iki milyon maliyetleri bunların. Bunların maliyetleri iki milyon ve dört milyona iki milyon düşersek iki milyon para kazandı ama diğer arkadaşım yedi milyon iki yüzden iki düşerseniz beş nokta iki milyon para kazandı. Şimdi sizlere atıyorum bir de beş binden aldığını göstereyim. Bakın bunu size e, bilmiyorum anlatıyorlar mı anlatmıyorlar mı ama ben bunu anlatmak istedim sizlere, takipçilerime. Uzun zamandır beni takip eden, e, bana güvenen, bilgime, e, sizlere yarar sağladığım inanan arkadaşlarım bunu bilmesini istedim. Stop'un ö-, önemini de sizlere matematiksel olarak ortaya koyuyorum. Şimdi diğer arkadaşım on sekiz binden stop olmuştu. Çarpı yüz tanesini piyasaya sattı. bir nokta sekiz yüz parası var. Değil mi? Artık bu arkadaşımın elinde B T C yok. İkinci durumdaki arkadaşım. Yani şuna Ali deyin. Şuna Veli deyin. Ali'nin elinde hala yüz B T C var yirmi binden. Ama Veli'nin elinde on sekiz binden satılmış. iki yüz bin zarar edilmiş. iki yüz bin zarar edilmiş. Artık B T C'si yok ama parası var. bir milyon sekiz yüz bin parası var. Veli gitti sevgili dostlarım. Fiyat beş bine düştüğü zaman, bakın fiyat beş bine düştüğü zaman, çok uzatmayacağım. Son olarak anlatıyorum. üç yüz altmış tane aldı. bir milyon sekiz yüz bin bölü beş binden üç yüz altmış tanedir arkadaşlar. Ne oldu? bir milyon sekiz yüz bindi. Artık nakitini yatırıma çevirdi. beş binden aldı ama artık Veli'nin üç yüz altmış tane B T C'si var. Şimdi fiyatlar tekrar kırk bine gelsin arkadaşlar. Bu arkadaşımız Ali ne kadar kazanmıştı? yirmi bin maliyette yüz tane B T C'si vardı. kırk bin oldu. dört milyon. Ali artık yani iki milyon kar edebildi bundan. üç yılın sonunda Ali sonunda bir kar yüzü gördü. iki milyon. Bakalım Veli ne yaptı? Veli'ye dalga geçiyorlardı. Zararına mal mı satılır, sen bu işten anlamazsın, bilmiyorsun, ben asla satmam, zararına enayi miyim diyen Ali'ye karşılık bu stratejiyi uygulayan Veli kaç para kazandı? beş binden bakın beş binden üç yüz altmış tane B T C'si al-, almıştı. B T C tanesi kırk bin oldu. Bakın kırk bin. Çarpı üç yüz altmış tane elinde B T C'si vardı sevgili dostlarım. on dört milyon dört yüz bin. Bakın arkadaşlar kırk binden Veli çarpı üç yüz altmış tanesini okuttuğu zaman on dört milyon, bakın on dört milyon dört yüz bin parası oldu. Veli de bu işe iki binde girmişti. iki bin düşerseniz bundan iki milyon pardon iki milyon düşerseniz Veli on iki milyon on iki milyon dört yüz bin para kazandı. Yani matematiksel olarak da sizlere bunu koydum sevgili dostlarım. Bir de sizlere ekranda son kez göstereyim. Atıyorum yirmi binden almıştık ya sevgili arkadaşlar. Buraya geldik. Hala aynı maliyet. Zarardayız. Burası, şurası bizim maliyetimizse buradaki bu noktanın altındaki her nokta bizim için zarardır. üç yıl sonra maliyete geldik. Ama biz buradan stop olduk diyelim. on sekizden stop olduk. Paramızı kaybettik ya. Gittik atıyorum sevgili dostum. Hadi yedi binden alalım. Hadi şu yedi bin küsürden alalım bunları. Bakın yüzde on para bırakmamak için yüzde yüz sekseni kaybedecektik. Bakın. Ama ilk arkadaşımız hala diyor ki ben yirmi binden satmam. Hala beklerim. Beklesin güzel kardeşim burada. Ancak üç yıl sonra parasını çıkartabilir. Ama biz yedi binlerden geldikten sonra şu fiyatları arkadaşlar stopumuzu koyduk. yedi binden aldık bakın. yüzde yüz seksen, yüz doksan her neyse oradaki küsuratlar değiştirmiş olabilir. Para kazanıyoruz. Yani basit mantık şu. Son olarak da şunu size göstereyim. Basit mantık tamamen şu. Sizler yüzden elliye giderken ve elliden yüze giderken yüzde elliye giderken ne kadar kaybedersiniz arkadaşlar? Paranızın sadece yarısını kaybedersiniz. Ama elliden alıp yüze çıktığınızda ne kadar kazanırsınız? yüzde yüz kazanırsınız. Koyduğunuzun iki katını alırsınız. Yani şunu demek istiyorum. Stop olmaktan korkmayın. Stop çok önemli bir şeydir. Stop olduğunuz yerin altında her noktada maliyetlenmeniz sizin için bir kardır. Bunu asla unutmayın. Sizlere bunu göstermek istedim. Umarım e, faydalı olmuştur. Eğer kafanızda takılan matematiksel olarak bir yer varsa arkadaşlar kendiniz de hesaplamanızı yapabilirsiniz. Yine yorumlarda yazarsanız ben size bunu tekrardan seve seve anlatırım. Problem değil. Ben size burada hem çok şiddetli kayıpların önüne geçmek, hem çok şiddetli kayıp önüne geçmek, hem de daha diplerden maliyetlenme fırsatı e, yaratabildiği için stop loss'un önemini anlatmak istedim. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Eğer arkadaşlar sizlere faydalı olursa lütfen kanala abone olup bildirimlere basarak, e, videoda bir like atarak bize destek olabilirsiniz. Tekrardan bana bu dakikaya kadar zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.